Evet arkadaşlar bugün doğal taş ve yemek videosu çekiyorum. Kağıttan açılış. Merhaba deyin anne baba.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi açıyoruz. Bakalım bunun içinden ne çıkacak.
Tahminde bulunalım mı?
Bulunur.
Hmm, yiyecek içecek nedir? İpucu verir misin?
İpucu veremem çünkü gösteriyorum.
Hmm, siyah bir taş çıkacak diye düşünüyorum.
Çıkartıyorum. Oh. Hı? İçinde yok. Bomboş. Dökülmüşler.
Yaşasın.
Neyse bakalım.
Siyah taş bildim ben.
Bu arada burada şeylerim de var acaba hangisi çıkacak? Nadir mi? En güçsüzü. Bu bitti. Şimdi yemekte sıra. Acaba bu mu çık- mavi mi yok gri mi çıkacak? Acaba gri mi çıkacak? Sarı mı çıkacak? Mavi mi çıkacak yoksa e, kırmızı mı çıkacak? Bakıyorum.
Tahmin etmek istiyorum. Ben kırmızı diyorum.
Kırmızı.
Ben mavi diyorum.
Mavi mi? Ee, e, ben de ne desem? Gri diyorum. Sen, baba sen söylemiş miydin?
Mavi.
Mavi. Anne sen?
Ben kırmızıyı seçmiştim.
Ee, inşallah en güçlüsü çıkar. En güçlüsü benim seçtiğim. Açılmıyor. Heh. Açılmıyor. Tam kesememişim. Neyse. Artık açacağım. Heh.
Ha, bir zarfın içinde daha.
Kesiyoruz.
İnşallah kırmızı çıkar.
Bu da değil. De içeride o. Bir tane hamburger çıktı.
Hmm.
O. Bir tane avokado çıktı. Bir tane ayran çıktı.
Aa, ödüller, ödül olarak bir tane iPhone 12 koymuşlar. Bir tane de kaşık koymuşlar. Şey yememiz için herhalde. Hamburgeri. Çünkü hamburgeri ben kaşıkla yiyorum. Bir tane döner koymuşlar. Bir tane de bu neymiş? Bir tane çiğ köfte koymuşlar.
Çok severim.
Ben de çok severim. Şimdi bakıyoruz.
Çok heyecanlıyım. Hangi renk çıkacak?
Ben de. Hangi renk çıkacak sence?
Bence mavi.
Ben kırmızıyı seçmiştim. İnşallah benim dediğim.
Ben de griyi seçmiştim.
Umarım benim dediğim çıkar.
Aa gri çıktı. Mavi gözüküyor ama bak ben bunu seçmiştim ya.
Evet.
İşte bu yazı yazıyor.
O zaman bravo.
En güçlüsü çıktı.
Yaşasın.
Ve kalp çizmişler buraya.
En güçlüsünün ismi neymiş?
Ne kadar.
Hmm.
Şimdi bunları içine koyuyoruz. Bay bay.